Merhaba arkadaşlar. Ee, merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. En son hatırlarsanız demir set olmuştuk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <clears throat> Ve buraya gelip burada demirlerimizi pişirip eşyalar yapmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu adından önce bir video daha çektim ama sevgili YouTube bu videoyu yayınlamamış. Yani bu demir baltalar, bu barınak çömlek partisi nereden gelir e, geldi diye sorarsanız e, az önceki şurada bulduğumuz şey var ya arkadaşlar, kalıntı. Onu ben bir tane daha vurdum. Buldum yani arkadaşlar. Oradan geldi bu da arkadaşlar işte. Arkadaşlar bugün köy arayacağım. Köy arayacağım. Sadece bugün işim köy arayacağım. Bak arkadaşlar. Köy aramaktan başka bir iş bir şey yapmayacağım. Madene falan girmeyeceğim. Köyü bulacağım. Öyle elmas işine girer. Nether'a gideriz. Arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Şuradan bir tane oradan alacağım. Odun lazım. Tamam. Okey. Arkadaşlar envanterimiz çok doldu ya. Ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, şuradan crafting table'ımız varmış zaten ya. Niye yaptıysam bir daha. Sırf ekmek yapmak için bunları şey yaptım arkadaşlar. Allah. Şöyle olur. Şöyle ve şöyle. Bir tane de şöyle yaptık. Güzel, iki tane ekmeğimiz oldu. Bunlar bize yetmiyor. Ah, ne yaptım lan ben? Hı. Hı. Şöyle şunu da yiyelim. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar güzel bir köy bulalım. Sonra köylerle ticarete gidelim. Servet çıkartalım diyecektim. <clears throat> Madene düştüm. Creeper. Görüşürüz. Madene düştüm arkadaşlar ya. Bu nasıl bir iş? Arkadaşlar ya. Şunu. Aa, bizim ücretsiz normalmiş. Biliyorum.
Arkadaşlar e, siz de bu taktiği deneyebilirsiniz Minecraft oynarken. Suyun en e, köşesine gelin. Öyle kurtulabilirsiniz. Let's go. Ya da bir ölelim biz. Canımız da fullensin ha. Şimdi şu, ne tarafa doğru gideyim arkadaşlar? Siz söyleyin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bence benim e, e, gitmek istediğim yer şu dağın arkasına doğru gideceğim arkadaşlar. Kesin orada vardır köy. Arkadaşlar. Hadi gidelim arkadaşlar oraya. Hızlıca gidelim. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Seri git. <clears throat> Niye bu kadar yavaş gidiyorsam? Ana. Ben girmeyeceğim. Bugün maden yapmayacağım. Bugün Nether'a gideceğim sadece ve köy bulacağım. Acıktım da ya. İnşallah güzel şeyler vardır da gittiğimiz yerde. Arkadaşlar. Köyde güzel bir lootlar vardır. Vardır. Vardır ne ya? Vardır. Arkadaşlar. Hadi bakalım, çıkalım yukarıya doğru. Ee, ah düşüyordum. Ama düşsem de gerçi bir şey olmaz ki, çok yüksek bir yerden düşmüyoruz sonuçta. Aa, arkadaşlar işte YouTube'un kayıt almadığı yer burası arkadaşlar. Buradan çıkarmıştım bunları. Bak bir çömlek daha çıkıyor şimdi. Bakın arkadaşlar, evet. Yağmaladım ben orayı. Bir çömlek daha. Let's go. Aa, bununla bu uyuşmuyor mu? Aynı değil miymiş? Güzel. Bir tane daha varsa yapacağım. Bir tane daha yaparım ben. Herhalde yok bir tane daha. Değil mi? Evet, yok. Hadi gidelim. Düşmeden sakince gidelim. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Gidelim. Ee, köy aramaya çıktık. Da. Çok iyi. Batık gemi bulduk. Bu bizim bulduğumuz gemi mi? Yok. Havuç güzel. Yemeğimiz var. Yemek var. Güzel güzel güzel. Artık buğdayımız da çok fazla. Arkadaşlar şunların hepsini koyacağım ya. İp de koydum. Redstone'u da koydum. Bunları da koydum. Ocağı da koydum. Yaparız tekrar. Meşale de koydum. Kömürü de koydum. Bakırı da koydum hatta arkadaşlar. Kitabı da koymayacağım. Crafting table'ı koyacağım. Tamam arkadaşlar.
Yes sir. Hadi bakalım. Burada bir sandık daha olması gerekiyor. Bunu açmıştık. Şimdi nerede başka şey var? Sandık var. Allah. Düştüm, çok az yanım. Uç. Hadi bakalım arkadaşlar. Köy aramaya çıkalım. Arkadaşlar görüntünün bu kadar kötü olmasının sebebi bilgisayarımın ekran kartı çok kötü arkadaşlar. Bilgisayarım çok kötü ve ekranım da çok kötü. Bunun için abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir bilgisayar almam için. Arkadaşlar yakın zamanda facecam'li videolar da gelecek. Yüz ifademi de görebilirsiniz arkadaşlar. Ama onları da arkadaşlarımla videolar çekerken açarım herhalde. Şimdi Minecraft oynarken böyle olsun arkadaşlar. Açmamı istiyorsunuz da yorumlar kısmına yazın. Hadi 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 bir köy ya. Uf, çok kasıyor. Köy yok mu ya? Şuraya çok güzel bir köy olurdu. Keşke olsa. Aa, hadi ya. Köy vardır bence. Kesin şu dağın arkasında köy var. Öyle hissettim. Evden bayağı uzaklaştık ya evde. Tamam arkadaşlar şey var. Ee, neden olalım? Var. Köy vardır da. Arkadaşlar biz direkt buraya yerleşelim. Köy aramayalım bence. Şuradan lava havuzu gördüm çünkü arkadaşlar. Lava havuzu görmeseydim belki şey yapardım arkadaşlar. Ee, nedir onun adı? Köy aramaya devam ederdik ama boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar ben Nether'a gittikten sonra şey yaparım arkadaşlar. Ee, köy e, bulurum arkadaşlar. Şuraya spawn point alırım. Ölürüz ölürüz şimdi. Hiç odunumuz yok değil mi? Bir tane odun alsam sıkıntı olmaz bence game mode'dan arkadaşlar. Bir tane odun aldık sonuçta. Hoppa. Çalışma masasını ürettik. Şimdi buradan bir tane kova üretiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi su aldım. Ama çok dikkatli ol. Dur. Ben suyu niye aldım? Lav aldım. Buraya obsidyen yaptım. Dur şuraları full açmam gerekiyor. Tamam. Lav aldım. Buraya koydum. Lav aldım. Buraya koydum arkadaşlar. Arkadaşlar portalı yapıp telefonu kapatacağım. Çünkü e, telefonun şarjı bitiyor arkadaşlar.
Ee, şöyle şu suyu al. Şuraya. Hatta şu suyu al. Şuraya koy. Ah, yanma. Şimdi şunu lav al. Şuraya koy. Annemle babam çağırıyor arkadaşlar. Yemeğe gel diyorlar arkadaşlar. Ama ben portal yapıp böyle gideceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü durumdayız. Bir dakika arkadaşlar. Annemle babama söyleyeyim, videomu çekeyim geliyorum diyeceğim arkadaşlar. Anne, tam videomun ortasındayım. Videomu bitireyim geliyorum. Tamam arkadaşlar. Videomu bitirince yemeğimi yemeye gideceğim. Bugün portalı ben portal yapacağım. Nether'a gideceğim arkadaşlar. Kafaya koydum ya. Yapacağım. Bugün o portal yapılacak. Bir dakika arkadaşlar, yanlış oldu. Nereden su alırız? Okey. Şuradan şu şuradan lav da alalım. Şuraya koyalım. Yanıyor. Bir uyuyalım arkadaşlar. Hemen Nether'a da gidiyoruz ha. Çok iyi. Ay arkadaşlar, ölüyordum bildiğiniz orada. Ah. Yanlış koydum. Şuraya koyacağım. Nereden alabiliyorum? Heh, lav aldım. Koydum. Şuradan su aldım. Koy. Şimdi bir iki kat daha yapacağım. Bunun üstüne. Onu öbür tarafı yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi şurada koydum. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli. Öbür tarafı yapayım hemen. Hadi lava lava. Hadi tamam. Bu taraf. Oğlum. Arkadaşlar ya da ben bir sürü su kovası yapayım ve içlerinin hepsini suyla doldurayım. Çünkü böyle çok uzun sürecek. Tamam arkadaşlar, birazcık kova yap. Su da alıyorum arkadaşlar buradan. Tamam arkadaşlar. Çok iyi. Tamam. Okey. Çok iyi. Sıkıntı var mı? Bence yok. Şimdi şuraya koydum.
Şuraya lav, lav aldım. Su da aldım. Şuraya şöyle, şuraya da şöyle koyalım. Yani şimdi şuradan birazcık lav alalım. Yes. Tamam, lavımızı da aldık. Da suyumuzu da aldık. Suyumuz vardı değil mi? Vardı. Hadi lav al, lav al, lav al. Güzel arkadaşlar, lavımızı da aldık. Şuraya lav. Aman arkadaşlar yanlış. Önce su. Sonra. Aa! Baba ne yapıyorsun ya? Aniden geldim, ödüm koptu.
Bitti mi video?
Yok baba, daha bitmedi. Portalı yapınca bitecek videom baba.
İyi.
Geleceğim.
beş dakika çabuk şey, çorbanı içiyorsun. Sen duayı, cüzü, her, her şeyi, camiyi bıraktın. Kur'an'ı bıraktın.
Arkadaşlar bir dakika, babam e, ses ediyor da. Arkadaşlar pardon, babam cüzü falan bıraktı dedi arkadaşlar ama ben bırakmadım, hala şey yapıyorum arkadaşlar. E, cüzü okuyorum. Birkaç gündür gitmedim şeye arkadaşlar, camiye. Onun için böyle diyor. Çünkü havalar çok sıcak arkadaşlar. O yüzden gitmedim bir gün, birkaç gün camiye arkadaşlar, o yüzden. Arkadaşlar portalımızı yaptık. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölümde görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.